Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Temel kavramlar 2. Konumuz faktöriyel. İkinci dersimizle devam ediyoruz. Arada bir videomuz vardı. Hemen üstte çıkan linkten tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sayının asal olup olmadığını anlatmıştım. Nasıl bulunacağını anlatmıştım. Kısa bir video oldu. Onu da izlerseniz büyük sayılar geldiğinde nasıl asal mı değil mi, nasıl bulunacağını anlamış olursunuz umarım. Umarım derslerimiz iyi gidiyordur. Umarım verim alıyorsunuzdur. Sizlere daha faydalı olabilmek için elimizden geleni yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi temel kavramlar, konumuz faktöriyel. Başlayalım o halde. Faktöriyelin tanımı biliyorsunuz, matematikte tanım çok önemli değil ama yine de yapalım. Birden neye kadar olan ardışık doğal sayıların çarpımına n faktöriyel denir. N faktöriyelde n yanına ünlem işaretiyle koyduğumuzda bu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. N faktöriyel zaten birçoğumuz bunu biliyordur. N faktöriyel ile, yani n çarpı ünlem ile gösterilir. Şimdi n faktöriyel n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2, yani sayının kendisinden başlıyoruz. Bakın burada n varsa n ile başlayacaksınız. N 1 azalt n eksi 1, 1 azalt n eksi 2 derken böyle 3, 2, 1'e kadar götüreceğiz sayıyı. Ve sonra da hepsini çarpıyoruz. Şurada zaten çarpımına diye belirtmiştik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edelim. 0 faktöriyel 1'dir. Buna dikkat ediyoruz. 0 faktöriyelin cevabı 1. 1 faktöriyel o da 1. 2 faktöriyele gelince. Şimdi 2 faktöriyel 2 çarpı 1'den cevabı 2'dir. 3 faktöriyel 3, 2, 1. Bakın yine 3 faktöriyel dedik. 3'ten başladık. 3, 2, 1 çarptık 6. 4 faktöriyel 4, 3, 2, 1, 24. 5 faktöriyel deyince şimdi zaten ben 4, 3, 2, 1'i çarptım 24. 24'ü de 5 ile çarptığımda aslında 5 faktöriyelin cevabını da bulmuş oluyorum. Az önce burayı çarpmıştık çünkü. Buraya 24. 24 kere 5 o da 120 yapacaktır. Şimdi 120'yi bu sefer 6 ile çarparsak bakın şöyle. Buraya 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2, 1 yazmaya gerek yok. Şöyle direkt 5 faktöriyel diyelim. İndirgeme yaptım aslında. Bunun adı neymiş? İndirgeme. Az sonra şu yan tarafta bunları da indirgeme yöntemini kullanarak yapacağız arkadaşlar. İndirgeme. Buraya dikkat. Şimdi 5 faktöriyel zaten 120 idi. O zaman 120'yi ben bir de 6 ile çarparsam 720 yapacaktır. Buraya kadar bilmemiz yeterli. Bundan sonrası önemli değil. Peki daha büyük çıkarsa ne yapacağız? Hemen yan tarafta. Şimdi 18 faktöriyel büyük bir sayı. Ben bunu 18, 17 derken 1'e kadar açamam. Açarsam da çarpamam. Ne yapmam lazım? Sorudaki sayılara göre şekil vermem lazım. Yani ben bunu indirgeyim. 18 çarpı 17 birer birer azaltarak gidiyorum. Çarpı 16, burada duralım. Duracaksak en küçük sayıya faktöriyeli koyuyoruz. Yani ünlem işareti olan faktöriyeli. Mesela bir tane daha yapalım. Atıyorum 10 faktöriyel. 2 basamak açalım. 10 çarpı 9 faktöriyel. 9'a kadar gitmek istedim. 9'da durdum. O yüzden 9 faktöriyel şeklinde açabiliriz. Peki 9 faktöriyel artı 8 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar zaten bu büyük olan sayıyı canımın istediği bir sayıya kadar değil, yanındaki küçük olan sayısına kadar açmam lazım. Yani ben burayı 9 çarpı 8 faktöriyel diye yazdım. 9 faktöriyeli artı 8 faktöriyel var. Şimdi burada ortak olanlar kimler? 8 faktöriyeller ortak. O yüzden 8 faktöriyel parantezini alırsam, açtım parantez. Bu gitti. Ne kaldı? 9 artı gizli 1. O zaman burası 8 faktöriyel çarpı 10 şeklinde kalacaktır arkadaşlar. N artı 1 faktöriyel. Hemen bunu da indirgeyelim. N artı 1'in kendisi. Parantez alalım. Kendisinden başladık. Çarpı 1 azaltırsam n çarpı bir tane daha azaltalım. N eksi 1 faktöriyeldir. Bu şekilde 3 basamak indirgemiş olduk. Ve son olarak 2n artı 1'i yapalım. 2n artı 1 kendisinden başlıyorum. Bir daha çıkart. 2n bir daha çıkartırsak 2n eksi 1 ve duralım artık. O yüzden faktöriyel deyip bitiriyoruz. Umarım indirgeme anlaşılmıştır. O zaman gelsin sorular. Evet. Şöyle bir sorumuz var. 6 faktöriyel artı 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyelin karesi işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi buradaki büyük olan hangisi ise küçüğe kadar indirgeme yapacağım. 6 faktöriyeli yazıyorum. Artı 7 çarpı 7 faktöriyeli kaça kadar? 6'ya kadar. 7 çarpı 6 faktöriyel bölü, burada karesi var. O zaman ben bunu şöyle iki tane yan yana yazıp bunları da çarpabilirim. Yani 4 faktöriyelin karesi ne demektir? 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel demektir. Şimdi üst tarafta bakın şuradakiler hemen ortak. Şunlar. 6 faktöriyeller ortak olduğu için arkadaşlar 6 faktöriyel parantezini alalım.
Hemen 6 faktöriyel parantezini alırsam gizli 1 artı 7 bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar yine faktöriyellerden kurtulamadık. Ne yapmalıyız? 6 faktöriyel büyük bir sayıdır. O yüzden ben bunu biraz indirgemem gerekiyor. Yani kaça kadar açayım? 5'e mi? 4'e mi? Bakın aşağıda zaten kaça kadar açmamız gerektiği verilmiş. Yani ipucu belli zaten. 4'e kadar açtık. Çarpı 1 7 daha 8 bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Şimdi kimler gitti? Hemen şunları götürüyorum 4 faktöriyellerden. Bununla bu gitsin arkadaşlar. 6 çarpı 5 çarpı 8 eşittir. Hemen yazıyorum. Bölü 4 faktöriyel. Artık bu 4 faktöriyelin de cevabını yazalım. 24 müydü? Hemen bak 4, 3, 2, 1. Çarparsan 24. Evet, doğru yaptık o zaman. Şöyle bir sadeleştirmeyi kullanalım. Bunu ben 8'e böldüm 3. 6'yı 3'e böldüm 2. 2 ile 5 kaldığı için 5 kere 2'den cevabım 10 çıkmış oldu. 2018'deki çıkan soruya bakar mısınız? 8 faktöriyel eksi 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel bölü 8 faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Şimdi sen buradaki 8 faktöriyelleri bir de 7 faktöriyeli. Bunu 6'ya kadar bir indirge bakayım. Yani aç. 8, 7, 6 faktöriyel eksi 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel bölü bunu da açalım. 8, 7, 6 faktöriyel. Üst tarafta ne yapacağımızı biliyorsundur artık. 6 faktöriyel parantezini alacağız. 6 faktöriyel parantezinde 8 çarpı 7 eksi onu 56 yazacağım. Eksi 7 eksi buradan ne geldi? Gizli 1 geldi arkadaşlar. Bölü 8, 7, 6 faktöriyel. Evet, burada ortaklar var. Kimlerdir? Bununla bu. Elendi gitti. Sadeleştirdik. 8 kere 7 hemen orayı da şöyle yazalım. 56 eksi 7 eksi 1. 56 eksi 7 49. Bir daha çıkartırsam 48 bölü 8 kere 7 diye kalsın. Sadeleştireceğim çünkü. Görünmedi sanırım. 48 bölü 8 çarpı 7 diye bıraktım şurayı. 48'i 8'e bölersem 6 kere var. O zaman cevabım 6 bölü 7 çıkacaktır. Aslında ne zor ne de kolay bir soru. Biraz işlem kalabalığı var. İndirgemeyi biliyorsam oldukça basit çıkacak.
Evet, bir çıkmış sınav sorusu daha. 2011 LYS'de çıktı bu soruda arkadaşlar. Oldukça kolay bir soruydu bu da. İki basamaklı A ve B pozitif tam sayılar. A faktöriyel bölü B faktöriyel 132 olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Net bir soru, yani kaç olabilir ya da kaç farklı değerdir gibi sorular değil. Şimdi arkadaşlar ben bunu B faktöriyeli 132'nin yanına çarpım durumunda atarsam A faktöriyel eşittir 132 çarpı B faktöriyel. Şimdi bu A da B de iki basamaklı olduğu için bakın şöyle düşünmeliyim. Mesela bu atıyorum 15 ise 16, 17 olmalı. Yani devamı burada olmalı. O zaman bu neyle neyin çarpanlarıdır? Sanırım 12 çarpı 11 çarpı B faktöriyel, onlar da eşittir A faktöriyel. Şimdi arkadaşlar bakın az önce indirgeme yaptık. 12, 11, sıraya koyacak olursan 12, 11, ondan önce gelen kim olmalıdır? 10 faktöriyel. O zaman şurayı da yazalım. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5 burada saydırıyorum 1'e kadar. O zaman burada 1'den 10'a kadar 11 var, 12 var. Yani 1'den 12'ye kadar hepsi varsa demek ki burası da 12 faktöriyelin açılımıdır. Bakın indirgeme yapılmış mı? Yapılmış. Çok da güzel oldu. O yüzden A sayısı 12. A'yı buldum 12. B sayısı da 10 yapar. Bunların ikisinin toplamını sordukları için de cevabımız 22 çıkacaktır. Oldukça güzel bir soruydu. Evet, bir başka soru. Şimdi n ve a birer pozitif tam sayıdır demiş. 28 faktöriyel eşittir 2 üssü n çarpı, burayı yazmayı unutmuşum. Çarpı burada da a olacak arkadaşlar. Olduğuna göre, ki zaten a'nın pek bir önemi, hatta hiçbir önemi yok. Olduğuna göre n'in alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor. Şimdi bu tarz sorularda kuvvetin altındaki sayıya dikkat etmeliyiz. Asal mı değil mi? Evet, 2 sayısı asaldır. O yüzden bu sayı asalsa 28'i 2'ye bölüyorum. Ta ki küçük bir bölüm elde edene kadar. 28'de 2 14 kere var. Bir daha 2'ye bölünür mü? Evet. Yani 2'den büyükse bölmeye devam et. 7. 7 bir daha 2'ye bölünür. Ya tam bölünmesi önemli değil. İçinde yani 7 sayısı 2'den büyükse içinde ikiler vardır. O yüzden bölmeye devam edelim. 3 kere 2 6. Kalan önemli değil arkadaşlar. Şunları yazma gereği duymuyoruz. Ki burayı da yazma gereği duymuyoruz. Yani önemsiz kalanlar 0, 6, 1 önemsiz. Bir daha 3'ü 2'ye böldüm. Bir kere var. Kalan 1 oldu. Şimdi burada ilk bölmeden başladık. 14.
7. Şöyle yazalım. 14 artı 7 artı 3 artı ve son olarak 1. N'in alabileceği en büyükleri bulurken buradaki çıkan bütün bölümleri tek tek topluyoruz arkadaşlar. 10, 24, n eşittir. En büyük değeri 25'tir. Eğer en küçüğü sorsaydı ki sormazlar arkadaşlar. Zaten pozitif tam sayıdır diye belirtmiş. O zaman en büyük 25 oluyorsa en küçüğü de 1'dir. Yani ben n'e 1'den 25'e kadar 1, 2, 3, 4, 5, 25'e kadar tüm sayıları verebilirim. Ama en büyüğü sorduğu için cevabım 25'tir. Bir başka soruyla devam ediyoruz. X ve Y birer pozitif tam sayı. 79 faktöriyel eşittir 25 üzeri x çarpı y. 25 asal mı? Hayır. O zaman sen 25'i 5 üzeri 2x çarpı y şeklinde düşünmelisin. Şimdi 5 sayısı asal olduğu için artık ben 79'u 5'e bölmeliyim. Asal çarpana bölmeliyiz arkadaşlar. Düzgün bir bölme yapıyorum. 5, 29, 5 kere 5 25. Kalan 4 önemli değil kalan. 15 5'ten büyük olduğu için bir daha bölmeye devam ediyorum. 5'e böldüm 3. 3 kere 5 15, orası önemli değil. Şimdi arkadaşlar burada 2x eşittir. Yani aslında şöyle düşünmeliyim. 79 faktöriyel içerisinde kaç tane 5 var? 15, 3 daha 18 tane 5 var. O da 5 üzeri 2x eşitse bu 5'leri sadeleştiriyorum. 18 eşittir 2x olduğu için x de buradan 9 çıktı arkadaşlar. Yani x'in alabileceği en büyük değer 9'dur. Peki bu x ve y nasıl sayılardı? Pozitif sayılar. O zaman sen x'e en büyük 9 dedin. 8 de olabilir. 7 nokta nokta 1'e kadar hepsi olabilir. Benden en büyüğü sorduğu için cevabım yine aynı şekilde 9 olacaktır. X'in alabileceği tüm değerlere değiniyorum da hani sorularda karşınıza çıkarsa afallamayın diye arkadaşlar. Hani bu tarz soruları da çözmüş olalım. Ve bir başka soruda yine x ve y birer pozitif tam sayı, yine pozitif diye belirtilmiş. 61 faktöriyel eşittir 35 üzeri x çarpı y olduğuna göre x'in alabileceği farklı değerler, evet şimdi geldi. Farklı değerler toplamı kaçtır? 35 asal değil. 5 çarpı 7 midir? Üzeri x üzeri x çarpı y. Şimdi burada da büyük olan asal çarpana bölmeliyim. Burayı şöyle düşünün arkadaşlar. Elinizde atıyorum Bir miktar un ve fazlasıyla şeker var. Siz de bir kek yapacaksınız. Unun yettiği kadar kek yapabilirsiniz. Yani ben burada hangisi az miktardaysa o yüzden onu tercih etmeliyim. Ondan yola çıkmalıyım. Yani burada 5'ten mi daha fazla vardır, 7'den mi? Büyük olan asal çarpandan daha az vardır. O yüzden 7'ye bölmeliyiz. 61'i 7'ye bölersek 9 kere 7 63 yapardı. O zaman 8 kere var. 8 kere 7 56. Kalan 4 5. 8 7'ye bir daha bölünür. 1 kere var. Ve çıkarma işlemleri çok da önemli değil demiştik. Bölümleri alıyoruz. 8 bir daha 9 yapar. Yani x'in alabileceği en büyük değer 9. Peki arkadaşlar, x'in alabileceği farklı değerler toplamı. X'in alabileceği en büyük değer 9 ise 8 olur. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1'den 9'a kadar olan bütün sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden 9 çarpı 10 bölü 2'den 90 bölü 2 45'tir. Yani alabileceği toplam değer 45'miş. Evet, bir tane daha çıkmış sınav sorusu 2012 YGS'de çıkan sorumuz. A, B ve C pozitif tam sayılar için 8 faktöriyel eksi 6 çarpı 6 faktöriyel eşittir 2 üzeri A, 3 üssü B, 5 üzeri C olduğuna göre A, B, C toplamı kaçtır? 8 faktöriyel 6'ya kadar, 6 faktöriyele kadar indirgeyeceğiz. 8, 7, 6 faktöriyel eksi 6 çarpı 6 faktöriyel. Yine aynı şekilde parantez alıyorum arkadaşlar. Burası 6 faktöriyel parantezinde 8 çarpı 7 56 eksi 6. Yani burası 6 faktöriyel çarpı 50 oldu. Şimdi arkadaşlar burada şunları da yazalım. 2 üssü A, 3 üzeri B, 5C, 5 üzeri C. Burada 6 faktöriyelin içerisindeki 2'leri, sonra 3'leri, sonra 5'leri kaç tanedir onları bulacağım. 50'yi de şöyle hemen yan tarafa yapalım. 50'yi de düz bir şekilde asal çarpanlarına ayıracağız. 52'ye böldüm 25. 5'e bölünür 5. 5'e bölünür 1 kere var. 50'nin yerine 2 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 2'yi yazıyorum. Şimdi altın içerisindeki hemen 2, 3 ve 5'leri bulalım. Şöyle yapıyorsunuz. 6'yı 2'ye böl 3. 3'ü 2'ye böl 1. Buradan 3, 1 daha 4. Yani 2'den 4 tane geldi. Devam ediyorum. 6'yı 3'e böldük 2.
Ki bölmeni devam etmeye gerek yok. 3'ten 2 tane geldi. Ve son olarak 6'yı 1 de 5'e böldük 1. Yani 5'ten de 1 tane gelmiş oldu. O zaman bunları da hemen buraya ilave edelim. 2'den 4 tane, 3'ten 2 tane, 5'ten de 1 tane. Burada şuna dikkat edelim. Tabanı aynı olanların üstlerini toplamamız gerekiyor. Tabanı kimler aynı? Bakın burada 2 üzeri 4, 2 üzeri 1. Etti mi sana 2 üzeri 5? 3'ten başka yok. 3'ün karesi. 5 üzeri 1, 5 üzeri 2. O zaman buradan da 5'in küpü gelecektir. O halde arkadaşlar bakın 2 üssü A. A yerine kaç gelmiş? 5. B yerine 2. C yerine de 3 geldi. Üçünün toplamı da 10 yapar. Doğru cevabımız 10 çıktı. Evet, şöyle de güzel bir soru daha. Testlerde klasiktir arkadaşlar. Hep karşınıza çıkar. 1 faktöriyel artı 3 faktöriyel artı 5 faktöriyel tek sayılar gördüğünüz üzere bu şekilde devam ediyor 1881 faktöriyele kadar. Şimdi burada bu toplamın birler basamağındaki rakam kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar birler basamağındaki rakam sorulduğunda şöyle yapmalısınız. Sonu sıfırla bitenleri zaten toplamada etkisi olmayacaktır. Hemen 1 faktöriyel kaça eşit? 1. 3 faktöriyel 6. 5 faktöriyel 120. Bana birler basamağı sorulduğu için son birler basamağını almam yeterli ki almaya da gerek yok zaten. 7 faktöriyel bundan sonraki sayı. O da 5040 öyle bir şey yapıyordu. Evet 5040. Onun da sonu 0. Bundan sonra hepsinin sonu sıfırla biter arkadaşlar. Burayı toplamaya kalktığınızda şu sıfırları görmemezliğe vurabilirsiniz. Yani aslında bunun pratik yolu şudur. Sonu sıfırla bitenleri at. Ta ki buraya kadar. Sonrasında geriye kalanları topla. 7. Zaten birler basamağını sorduğu için cevabında 7 çıkacaktır. Evet, son iki sorumuz arkadaşlar. 59 sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorduklarında bunun 10 ile 10 üzeri şöyle aslında 59 faktöriyel sayısını 10'un kuvveti haline yazmam lazım. Yani a çarpı 10 üzeri n şeklinde. Şimdi burada 10 sayısı asal olmadığı için 2 çarpı 5. O zaman hangisi büyükse 10'a bölmeliyiz. 5 büyük olduğu için o yüzden 5'e böleceğiz. Yani ben direkt şöyle yazıyorum, 5'e böl.
Sondan kaç basamağı sıfırdır sorularında hemen sayıyı alıyorsunuz. 5'e bölüyorsunuz arkadaşlar. 11 kere var. 11 5'e bir daha bölünür. 2 kere var. O zaman 11 buradan, 2 de buradan. Demek ki 11 artı 2 daha sondan 13 basamağı, sondan 13 basamağı sıfırdır arkadaşlar. Bu tarz soruları oldukça kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Şimdi buraya gelince 35 faktöriyel artı 25 faktöriyel bölü 10 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar ben bu sayıları çok büyük. 35'i şöyle birkaç tane yazdığımı düşünün işte. 33, 32 derken en son 25 faktöriyele kadar yazdım diyelim. Artı 25 faktöriyel. Şimdi ben burada 25 faktöriyel parantezine alırsam eğer burayı, şunlar kaldı. 35, 34 nokta nokta en son 26 kalacaktır. Artı bir de birimiz var. Bölü 10 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar burası sonu sıfırla bitmeyen bir sayı. Yani normal sonu 5, 6, 7 gibi bu sayılarla biten bir sayıdır. O zaman ne yapmalıyım? 25 faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır? Onu bulmalıyım. Yani ben 25'i 5'e bölüyorum. 5 kere var. 5'i bir daha eşit olduğu için bir daha 5'e bölüyoruz. 1. 5 bir daha 6. Bunun sondan 6 basamağı sıfırmış. Yani üstteki sayının sondan 6 basamağında 0 var. Alttaki 10 faktöriyelin içerisindeki 5 sayısını bulalım. O yüzden onu da 5'e bölüyorum. 2 kere var. Buradan da 2 basamak. Sondan 2 basamağı sıfırdır. Şöyle düşünün arkadaşlar. Burada karma karışık bir sayı var. Sondan 6 tanesi 0. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yazacağız. 6. 10 faktöriyelinde sondan 2 tanesi 0. Burada sayılar var. Sıfırdan farklı sayılar tabi. O zaman biz bunları sadeleştirirsek 0 sayısını eşit miktarda sadeleştiriyorum. O zaman yukarıda sondan 4 basamağı 0 kalacaktır. Yani cevabım sondan 4 basamağı 0'dır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, faktöriyel konusu öyle hafife alınacak bir konu değildir. Mutlaka soru bankasından sizler de sorular çözüp konuyu pekiştirmeniz lazım. Konu anlatım kısmında çok fazla detaylar yok. Sadece sondan kaç basamağı sıfırdır sorularına dikkat edelim. Artı 79 faktöriyel, yani şu tarz sorulara dikkat edelim. Şöyle bir örneğimiz vardı, hani 25 yerine tutup 79 25'e bölmeyin. Asal olması gerekiyor. Bunlara dikkat edelim. Bir de şöyle indirgeme sorularına, mesela şuradaki 2011'de çıkan soruya dikkat edelim arkadaşlar. İndirgeme yapmıştık tekrardan burada. Zaten en baştaki sorularda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şöyle basit 4 işlem soruları. 0 faktöriyelin 1'e eşit olduğunu da unutmayalım. Faktöriyel umarım size hiçbir şekilde zorluk çıkartmaz. Evet, bana destek olmak için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız bir sonraki videodan da haberdar olursunuz. Bildirimler size direkt cep telefonunuza gelir. Yorumlar kısmından da görüşlerinizi ya da sorularınız varsa ya da anlatmamı istediğiniz konular varsa yorumlar kısmından da yazabilirsiniz arkadaşlar. Farklı yorumlarınızı da bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.